Sevgili dostlar, hepinize selamlar ve saygılar sunmak istiyorum. Ben astrolog ve spiritüel danışman Medyum Canan Canoğlu. Şimdi bugünkü kahve seçte fincanlara yoğunlaşmanızı rica ediyorum. bir numara, iki numara ve üç numaralı fincanlarımız var. Bakalım on saniye kadar düşüncelerinize yoğunlaşın. Ve başlıyorum bir numaralı fincandan bakmaya. Evet, kısmetiniz taşıyor. Şimdi zihninizde geçen bazı soru işaretleri olduğunu görüyorum. Hayırlısıyla bu soru işaretlerinin yerini netlik alması gerekiyor yakın bir zamanda. Çünkü senin bazı sorunları çözmeye yönelik çalışmaların olmuş. Hayırlısıyla bunları başarıyorsun. üç gün veya üç haftadır çektiğin bir yoğun uykusuzluk var. Bir şeyleri ters gidiyor, bir şeylerin düzelmesi için uğraşıyorsun, bir türlü sıkıntı bitmiyor, üzüntü bitmiyor. Fakat yakın tarihte bunların biteceğini söyleyebilirim. Bir çarpı işareti görüyorum. Gelirinde artış ve gelirinde yükselme olacağına eminim. elli üç sayısını veriyor. elli üç sayısı sevgili dostlar bir asal sayı biliyorsunuz. Asal sayıların ruhu olduğuna inanılır ve elli üç gün sonra bir haberle beraber çok büyük mutluluklara yelken açacaksınız. Hem de duygusal hayatınızda şifalanma olacağını görüyorum. Bir kutlama yapıyorsunuz, köprüden geçişiniz var. Yurt dışı ile ilgili bir işiniz, yurt dışından bir eğitim olanağı sağlama durumunuz var. Hayırlısıyla bunu kazanacağınızı görüyorum. Yurt dışından burs mudur, bir eğitim hakkı mıdır? Bunu sağlayacaksın ve de kazanacaksın. Şimdi sevgili dostlarım, burada baş başa vermiş iki insan konuşma yaptığını ve de konuşmaların hayırlısıyla yerli yerine oturacağını söyleyebilirim. Ee, şurada bir tren, tren yolu, sanki böyle buharlı tren eskiden olurdu bizim çocukluğumuzda falan, bir yerleri aşıyor. Sanki bir tünelden geçiyor hayırlısıyla. Buna, bu da bir sıkıntıyı atlatacağınız, geride bırakacağınız anlamına geliyor. Sakallı birisi, şehzade gibi böyle başında neydi bir şeyler, kavuklar var böyle eski Osmanlı'da kadı gibi, şehzade gibi falan böyle yüksek mevkide birini temsil ediyor. Ya da bilemiyorum, bir evliya enerjisi, tarihi bir şey de olabilir. Diyelim bir eviniz olabilir, restorasyon olabilir evinizde. Yani bunlarla uğraşacaksınız. Bir tarihi eseri olan bir şey, tarihi değeri olan Tarihi eserlerin olduğu bir yerden, bir yerden sevinçleriniz var. Yani Şehzadeler şehri Amasya'da da olabilir. Şehzadeler şehri Manisa'da da olabilir. Bir haber gelecek Manisa gibi, işte Amasya gibi yerlerden bir takım haberler geleceğini, bunun sizi rahatlatacağını söyleyebilirim. Kolaylıkla rahatlatıyor. Şurada sevgili arkadaşım bir yumurta şekli var. Sanki bir ucunda bir kadın, bir ucunda bir erkek var. Yumurta şeklinin ortasında bir evlenme teklifi ya da bir hayırlı hamilelikler söz konusu olacak. Ee, şöyle söyleyeyim. Ee, dostlar, küt kesimli bir kadın, yaşlıca bir kadın. Başında bazen şapka giyiyor, bazen başına bir işte böyle farklı bir şeyler takıyor. Bu kadının yakın zamanda sanki yaşlıca bir kadın, yakın zamanda bir tedavisi var. Hastaysa iyileşiyor. Hani böyle bir tedavi sonucunda bayağı bir iyileşmesi, mutluluğu söz konusu olacak. Şöyle e, şurada dans eden bir çift görüyorum. Dans, mutluluk ve huzur bir arada gözüktü sevgili dostlarım. Hayırlısı olsun bakalım. E, bir de e, başı insan, hani kuyruk kısmı falan böyle aslana benzeyen birisi, gövdesi aslana benzeyen birisi, başı insan, aslan burcundan olabilir. Ya da bir insan sevgili dostlarım yiğitlik göstereceği bir konuda e, sana iyilik yapacak, iyilik edecek, bunları görüyorum. Aniden yıldızın parlayacak ve parlak fikirlerin hayatına girmesiyle beraber bazı sorunları çözdüğüne şahit olacaksın. yedi rakamını vermiş. yedi rakamı yedi gün yedi hafta gibi bir süre bir resmi evrak işlemi halledilecek. Resmi evrak sana çok iyi geliyor. Bu resmi evrakı hallediyorsun. Bir de bir yerden diğer bir yere taşınma olayın gerçekleşecek. Hadi hayırlısı olsun bakalım. Şimdi gelelim tabağa sevgili dostlarım. Balık, büyük kısmet. Büyük bir kısmetin alınması, parasal yönden şifalanma söz konusu olacak. Aynı zamanda sevgili arkadaşım, şurada bir hasta görüyorum, yatıyor. Allah şifasını versin. Sanki böbrek rahatsızlığı çekiyor, sancılanıyor. Böbrek midir, safra kesesi midir? Bir sancılanıyor, bir doktor var, bir doktor tedavisi görecek hayırlısıyla. İnşallah Geçer, çabucak iyileşir. Şimdi şurada da sevgili dostlarım bir arazi alınıyor sanki ve çitle bir şeyler çekiliyor, bir şeyler belirginleşiyor. Sanki birisi bir arazi alacak da araziyle ilgili anlaşmazlıklar var. Bunun çözümü için biraz çalışmalar yapacakmışsınız gibi geliyor bana. Ee, çabucak alacağınız iki haberle beraber sevince gark olacaksınız. Aynı zamanda bazılarınıza e, böyle taç çıkıyor. Bir konuda liderlik yapabileceksiniz. Başınızda bir taç olduğunu görüyorum. Böyle krallar gibi karşılanacaksınız. Birisinin gönlünde belki kralsın ya da birilerinin gönlünde zaten kralsın sevgili dostum. İki numaralı kahve fincanını seçenler bakalım. Arkadaşlar neler bekliyor sizi hayırlısıyla. Kalbinizin bir yanı boş, bir yanı e, bayağı bir üzüntülü. Yani bir yanda bir boşluk var. Hani sanki birisinin yeri dolmuyor, birisini özlüyorsun, birilerinin gelmesini istiyorsun ama bir yandan da ona karşı soğumuş gözüküyorsun. Böyle hani olmaz, yeniden denesek de yürümez gibi bazı sıkıntılara göğüs germişsin. Hayırlısı olsun bakalım sevgili dostum. Şurada bazılarınızın, birkaç kişinin sevgili dostlar bir araya gelip birine yardım ettiğini görüyorum. Sanki aralarında ufak, ufak meblağda bir şeyler toplanıyor ve bir insanın sıkıntısının sona ermesi için, üzüntüsünün bitmesi için, yani yoksul veya yardıma muhtaç birisine iyi bir yardım yapıldığını görmekteyim. Hayırlısı olsun bakalım. Ne tür bir yardımsa Allah e, hayrını kaçırmasın diyorum. Şurada aziz dostlarım bir açı görüyorum. Bir açı, e, bir açı olayı var. Yani bir şeyi ölçüp biçeceksiniz. Bir arsa alma, tarla alma gibi bir durumunuz varsa ölçüp biçip e, böyle haksızlığa uğramadan kendi hakkınızı alıyorsunuz. Başkalarının hakkını da veriyorsunuz. Sıfırdan gireceğiniz bir yolculukta büyük kazançlar elde edeceğini, mutluluğa yeniden yeniden başlayacağını görmekteyim. Şurada dört tane yolun açılmış, hayırlısıyla bu yollara gidiyorsun, geliyorsun. Rahatın, mutluluğun yerinde gözüküyor. Şimdi dostlarım iki ayrı yerden haber aldığını görüyorum. İki ayrı yerden haber alıyorsun. Sevinçlerin, mutlulukların peş peşe geliyor. Belinle ilgili bir rahatsızlık var. Belinle ilgili rahatsızlıklarını hallettiğini, çözüme kavuşturduğunu görmekteyim. Ve aynı zamanda bazılarınızın e, sevgili arkadaşlarım Ee, bazılarınızın bir işi halletmek için bir kapıya gittiğinizi, bir devlet kapısına gittiğinizi, bu işi sanki hani kanuni yönden nasıl çözeriz ya da kanun bana ne diyor dediğini duyar gibiyim ve kanuni bir takım işlerinizin çözüleceğini söyleyebilirim. Hadi hayırlısı bakalım. Güneş sizin için yeniden doğacak aziz dostlarım. Koç burcundan ya da terazi burcundan birileriyle arkadaşlık, dostluk yapabilirsin. Bu da senin çok lehine olacak, çok rahatlatacak gelişmeler var. Bir küpe, bir çift küpe görüyorum. Elmas mıdır, pırlanta mıdır? Yani bilemiyorum, gümüş müdür? Ama bir hediye alıyorsunuz. Bir çift küpe herhalde elmas ya da pırlantadır. Hediye aldığınızı görüyorum. Hadi hayırlı uğurlu olsun bakalım. E, bir takım e, tartışmaların arkasına durulma olmuş. Yani tartışmalar durmuş ama birbirlerini destekleyen insanlar var. Birbirlerine yardım eden insanlar var. Hayırlısıyla onların da e, sıkıntıdan kurtulduklarına şahit olacaksınız. Oturduğunuz yerden kalkıp harekete geçtiğinizi görüyorum. Harekete geçmek sizin için çok iyi ve güvenli olacak. Bir çocuk doğumunu müjdeleyebilirim. Hamile kalmak isteyen bir hanıma e, çocuk doğumu var sevgili arkadaşım. Adında, soyadında G harfi olan, Gül'ün G'si olan ya da adı G ile başlayan birisine soyadı adı olabilir. Böyle bir şans tekerleği geliyor. Yani şans onun yüzüne gülüyor. Bir ev mi alacak, bir aniden o, araba mı alacak, bir aniden bir eşyaya sahip olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi tabağa baktığımda yavaş giden işlerin açıldığını, sıkıntıdan sonra feraha gittiğinizi, borç varsa borç durumlarının ödendiğini görmekteyim. Bir de şöyle canınızın sıkıldığı ya da hani sizin ruhunuzu daraltan bir konuyla ilgili önemli bir gelişmeler kaydedeceksiniz. Yükseliş var. Adeta bir merdivenden tırmanan birisini görüyorum. Başarı basamaklarını tek tek tırmanıyor. Şurada bütün bir pasta görüyorum. Pastayı sanki bölüp birileriyle yeniyor. Bir ortaklık iş yapılacak ama dikkat etmen lazım. Bu ortaklık iş yapacağınız kişilerde bir hayli sıkıntı, üzüntü ve daralma olduğunu görmekteyim. üç numaralı fincanı seçen sevgili dostlarıma gelince, sevgili arkadaşlar, sevgili dostlarım yarım kalmış bazı işlerini tamamladığını görüyorum.
Ve bazı olaylar yüzünden canı sıkılmış olabilir ve yakın zamanda bu olaylarla ilgili bir yüzleşme yap- yaşayabilirsin. Yaşadığın yerden uzaklaşman, başka bir yere gitmen, başka birisiyle yani bir ortak bir iş yapman gibi bir şeyler söz konusu olabilir. Şurada bir peş peşe alacağın haberle beraber bir yere gidiyorsun. Bir kale burcuna bayrak diktiğini görüyorum. Büyük başarılar elde edeceksin. Aynı zamanda gücünü eline aldığını, üzüldüğün bir konuyla ilgili bir e, kısmet alacağını söyleyebilirim. Bir kapıdan içeri giriyorsun, hayırlısı da devlet kapısı ve burada büyük başarılar elde ediyorsun. Kocaman bir e, kaz sürüsü görüyorum. Bir kaz görüyorum kaz sürüsünün içerisinde. Sanki hani boş konuşan birisinden duyacağın haberle beraber sinirleneceksin. Bu bir dedikodu haberi de olabilir, üzücü bir haber de olabilir. Hayırlısıyla e, göz aydınların var, büyük başarıların var sevgili arkadaşlarım. Şimdi şurada yüreğinin ikiye bölündüğünü, iki büyük dileğinin olduğunu, dileklerinin gerçekleştirmek üzere olduğunu söyleyebilirim. Başında şapkasıyla, bakın şurada başında şapkasıyla sanki bir peri kızı ve bir yardım alıyorsun. Allah'tan hayırlısı olsun. Yardımlarını tek tek aldığını görüyorum. Bir şeylere adım atacağını, adım attığın bir şeyle ilgili başarılar elde edeceğini görüyorum. Şurada sanki bir kare kök e, yapıyor. Bir olayın karekök görmek e, fincanda bir olayın e, sonunu ve kökenini anlamak anlamına gelmektedir sevgili dostlarım. üç numaralı fincan da böyleydi. Ee, sevgili dostlar, benimle iletişim kurmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz kırk altı dört yüz seksen bir otuz beş sıfır altı. Instagram'dan e, AstroCanan, YouTube'dan AstroCanan Canoğlu. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.